Evet, şimdi uyduruk kumpir yapıyoruz. Vallahi ben de şu an sallayarak yapacağım ama bakalım doğaçlama olan bazı şeyler gerçeğinden daha güzel oluyor. Önce rendeyi bulmam lazım. Canım kankam öncesinde patatesleri airfryer'da bir güzelce şöyle yaptı. Şimdi şuradan Selvi boyumla bir tabak alıp geliyorum.
A few moments later.
Push, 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 push.
Rahat olsun diye bunun içine rendeleyeceğim. Geniş geniş. Kaşarları içinden alıp patatesleri gene onun içinde yapacağım. Ne yapıyor bu demeyin. Gene ziyafet var çok şükür. Ben bir saçımı toplayayım da. Allah beni kahretmesin. Kaşarları döktüm kanka. Evet, arka arkaya yaptım sakarlıkları toparladıktan sonra kaldığım yerden devam ediyorum. Hala kaşar var tezgahın üstünde, bir toparlarsam süper olacak. Devam ediyorum rendeye. Rende kırık mıydı, ben mi kırdım?
Ben kırdım.
<laughs> İyi bari. Evet. Şunları başka tabağa alıp patatesleri bunun içinde hazırlamayı düşünüyorum. Evet, kaşarlarımız hazır. Gerekirse takviye yapacağım sonra da. Şimdi <clears throat> kabuklarını soymayacağım. Çünkü Gülten bunları pişirmeden önce kabuklarını güzelce yıkadı ve kabuklu yemeği seviyoruz.
Kabuk hayvanı.
<laughs> Neydi o? Öyle bir hayvan vardı değil mi?
Annem bana öyle diyordu.
Elim yandı ama hala.
Ben her şeyi yediğim için kabuk hayvanı diyorduk bana.
He. Bunu görse diyecek ben doğru söylemişim. Şöyle bir yarıp yarıp bırakayım bunları. Kankam da sabah çektiğimiz videonun <laughs> elim yandı. Editini yapacak arkamda. Çünkü aram olmamakla birlikte bu işleri gerçekten beceremiyorum.
Evet, şöyle bir göstereyim. Şimdiye kadar böyle yaptım. Kaşarları koydum içine. Şimdi içine birkaç tane malzeme ekleyeceğim. Biraz salam buldum. Salam ekleyeyim diyorum. Bir de zeytin var. Biber eklerim. Tamam, yeter. Evet, böyle bir şey oldu. Şimdi üstüne ketçap mayonez sıkacaktım ama sanırım evde ketçap kalmamış, bulamadım. Ben de mayonez sıkıyorum şöyle. Son halini şöyle bir üstten yine göstereceğim. Şunları temiz bir yere alıp burayı toplamazsam kankam beni öldürür. Bakalım inşallah lezzetli olmuştur. Yoksa o kadar zamandır bekliyor ki beni yolacak yani. O zaman görüşmek üzere.